Yeni bir videodan herkese merhaba. Bu videomuzda arkadaşlar bilançolara bakacağız biraz. Bilançolarına göre, özellikle son bilançolarına göre karını arttırmış ama karı artmasına rağmen piyasa çarpanları ucuz kalmış. Yani ortalamasına göre ucuz kalmış şirketler, karını arttırmış şirketlere bakacağız. Bildiğiniz gibi bilanço dönemi bu sezon bir garip geçiyor. Özellikle enflasyon muhasebesi sebebiyle bilanço döneminin kapanmasına hala var. Çok geç kalındı. Bazı şirketler hala bilançosunu açıklamadı. Normalde 550 civarı şirket var. Bazı şirketler bilanço muhasebesinden bu sene muaf tutulacak. Ama hala birçok şirketin bilançosunu bekliyoruz. Ve açıklanan bilançolarda çok az yorumlandığını, aracı kurumların çok az rapor gösterdiğini görüyoruz. Yani enflasyon muhasebesi hesap kitap kısmını bayağı bir karıştırmış durumda. Herkesin aklı yanmış durumda. Yani şirket gerçekten karını arttırdı mı arttırmadı mı bir kafa karışıklığı yaşanıyor. Tıpkı 2 senedir 3 senedir Türkiye'nin içinde bulunduğu enflasyon döneminde işte maaşlar artıyor, fiyatlar artıyor, alım gücü artıyor mu, azalıyor mu, ne zaman artıyor, ne oluyor? Bu kafa karışıklığı gibi şirketlerin de enflasyon muhasebesi sebebiyle bilançolarında böyle durumlar var. Şimdi biz bugünkü tematik videoda ben hem net karını arttıran hem de piyasa çarpanları, yani fiyat kazanç oranı ve piyasa değeri defter değeri oranı gibi çok temel çarpanları ucuzlamış şirketleri bahsedeceğim. Bu uygulamada FinTables uygulamasını kullanacağız. Yani bu videoda yıllık net kar değişiminin en yukarıdan en aşağıya göre dizdim. Yani yıllık net kar değişimi en yüksek olan şirketlerden başladım. Ve bugün böyle 5-6 civarı şirket sizlerle paylaşacağım. Bakacağımız temel kriterde özellikle son 6 aydaki çarpanlara göre ucuz kalmış. Neden 6 ay? İşte BIST'in aslında kararsız kaldığı, düşüş sinyaline başladığı, sonra tekrar bir harekete başladı. Yani bir 6 aydır BIST yatırımcıları böyle tatsız bir piyasadalar. O yüzden bu 6 aylık dönemde hani şirket bilançosunu açıklamış, net karı artmış ama çarpanları ucuz kalmış şirketlere odaklanmaya çalışacağım. Olabildiğince tematik videolarda çapraz analizler yapıyorum. Daha önce de özellikle bu kanalda izleyeceğiniz tüm tematik analizlerde bu tarz çapraz analizler yaptım. Yani sadece net karını arttıran, sadece ucuzlayan değil, birkaç parametreyi bir arada bakmaya çalıştım. Öncelikle mesela hangi şirketleri dahil etmedik? Onu göstereceğim. Örneğin bu tabloda gördüğünüz mesela Gedik Yatırım şirketi var. Gedik Yatırım yıllık net kar değişimi. Bu arada yıllık net kar değişimine bakıyorum. Daha doğru olması adına. Çünkü enflasyon muhasebesi sebebiyle çeyreklik net karda böyle bir türlü işte artılar, eksiler kafa karışıklığı olabilir. Ben yıl geneline bakmak istedim. Yani yıllık net kar değişimi toplamında karı en fazla artan ve ucuzlamış şirketler. Örneğin Gedik'e bakacağız. Mesela Gedik güncel FK'sı arkadaşlar 9.53. Ama ortalamasına baktığımızda 7.34 civarı. Yani kendi ortalamasının üzerinde bir fiyat kazanç oranı var. Dolayısıyla bu tarz şirketleri bu listeye almayacağız. Gedik'i kapatalım, kafa karıştırmasın. Yine E-Data şirketi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güncel FK'sı 44. Ortalama gördüğünüz 33 FK. Bu tarz şirketleri de sizlerle paylaşmayacağım. Yani ortalamasına göre yüksek fiyat kazanç oranlı şirketleri sizlerle paylaşmayacağım. Şimdi karı en yüksek artandan en düşüğe göre gidelim. Şöyle bir bakalım. Yani tamamen matematik çarpanları üzerinden gidiyoruz. Karı nasıl artmış, neden artmış? Bunlara çok bakmıyoruz. Biraz burada matematiksel olarak karşımıza çıkan şirketlere bakacağız. İlk listede ilk sırada Vesbe karşımıza çıkmış. Vesbe'nin güncel çarpanlarına baktığımızda fiyat kazanç 7.42, piyasa değeri 1.62 gibi oranları var. Ortalamalarına baktığımızda 6 aylık ortalamalarda mesela 12 FK'sı var. Piyasa değeri oranında, defter değeri oranında 3. Yani şu anda hem karını arttırmış hem de piyasa çarpanı ucuz kalmış. Zaten kar açıklanınca biliyorsunuz kazanç oranları yani fiyat kazanç oranı işte net kardan açıklandığı için, hesaplandığı için geri aşağıya düşüyor ama bir de fiyat artmadıysa, ucuz kaldıysa ekstra ucuzlamış oluyor. Dolayısıyla listemizin ilk sırasında Vesbe var. Bir sonraki şirketimizde Enka'yı görüyoruz. Enka'da böyle müthiş bir fark yok ama yine de kendi ortalamasına göre arkadaşlar ucuz kalmış şirketlerden bir tanesi. Yine burada gördüğünüz gibi Enka mesela 765 yıllık net kar değişimi var. Çarpanlara baktığımızda kendi ortalamasının altında bir çarpan olduğunu söyleyebiliriz. Afyon'a baktığımızda çimento şirketlerinin genel olarak ucuz kaldığından iyi kere çıktılar ama fiyat ilerlemedi. O yüzden de ucuz kaldılar. Neden? Çünkü faizlerin arttığı dönemde işte inşaat şirketlerine, çimento şirketlerine çok talep olmuyor. Bu da son derece normal. Afyon'a baktığımızda Afyon Çimento'da yıllık net kar değişimi ne kadardı? Tekrar bakalım. %537 civarı. Ortalama FK 12, ortalama piyasa değeri 4 ama şirketin şu anki güncel FK'sı 5.82, piyasa değeri de 1 oranında.
Bu oranın nasıl değiştiğini görebilirsiniz. Yani pahalanıyor, ucuzluyor. Geçmişe doğru gittiğinizde ucuz olduğu zamanlar var, pahalı olduğu zamanlar var. Şu an ortalamasının altında, 6 aylık ortalamasının altında bir hareket görüyoruz. Bir sonraki şirketimiz Bursa Çimento. Bursa Çimento %366 civarında kar artışı var. Çarpanlara baktığımızda yine kendi ortalamasının altında, yani neredeyse ortalamasının yarısında bir çarpan Bursa Çimento'da karşımıza çıkmış. Bir sonraki şirketimiz Boğaziçi Beton. Şimdi Boğaziçi Beton'da da aynı şekilde fiyat kazanç oranı ortalama 12.62. Şirketin şu anki güncel bilançosuyla 9.70. Bakın bunu böyle geriye doğru çektiğinizde yani şirketin daha pahalı zamanları olduğunu görüyorsunuz. Daha yüksek zamanlar, düşük zamanlar olduğunu görüyorsunuz. Biz 6 aylık geçmişe bakıyoruz. Yani çarpan olarak 6 aylık frekansta bakıyoruz. O yüzden de Bobet karşımıza çıktı. Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları yıllık net kar değişimi %243. Çok iyi bilanço açıklayan şirketlerden bir tanesi. Peki kendi ortalamasının neresinde? Yani fiyat kazanç oranı mesela bu şirketin 4.51 civarındaymış. Bugünkü fiyat kazanç oranına baktığımızda 2.56. Piyasa değeri 1'in altında, yani defter değerinin altında işlem gören bir Türk Hava Yolları görüyoruz. Bu şirketin gördüğünüz gibi en yüksek fiyat kazanç oranı neredeyse 5.57'lere, 5.5'lara kadar çıkmış. Yine çarpanlar 1.22'lere çıkmış. Hani ortalamaya bakarken ortalamanın altında evet, ortalamanın da ne kadar üzerine çıkmış, ne zaman çıkmış bunlara bakmakta fayda var. Türk Hava Yolları da bir diğer şirketlerden bir tanesi. Yine havayolu grubunda Pegasus arkadaşlar. Pegasus'a da bakalım şöyle net karını %194 arttırmış şirketlerden bir tanesi. O da Türk Hava Yolları kadar olmasa da çarpanların altında işlem görüyor. Yani ortalama burada gördüğünüz çarpanların altında işlem gören şirketlerden bir tanesi de Pegasus. Penta'ya bakalım. Penta'da durum neymiş? Penta'da yeni işte halka arzlardan bir tanesi olarak kabul edebiliriz. Penta'da da bir kar değişimi var ama ortalama çarpanlar o ortalamalar biraz yüksek olabilir. Onu uyarmak lazım. Yine halka arzlarda fiyat çok yüksek, hızlı gittiği için bu ortalamalar biraz daha yüksek kalıyor. Ama hani karşımıza çıktığı için paylaşmak isterim bu uyarıyla birlikte. Kendi ortalamasının altında bir çarpan oranı var. Ama halka arzlarda da söylediğim gibi fiyat önden gittiği için bu çarpanların bu şekilde olması son derece normal arkadaşlar. Ama burada da hani bir aslında ortalamasına göre, kendi ortalamasına göre bir iskonto durumu var.
Listenin devamında çok düşük oranlar vardı. O yüzden paylaşmadım. Yeni bilanço açıklanınca arkadaşlar bu seriye devam ederiz. Bu seride aslında fiyat olarak bir tık daha geride kalmış, son net karı artmış, çarpanları ucuzlamış şirketleri anlatmaya çalıştım. Bu şekilde çapraz analizlerimiz devam edecektir. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.